Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iddaa kuponumu paylaşacağım. 24 Temmuz Çarşamba günü oynanacak olan Şampiyonlar Ligi ön eleme ikinci ön eleme turu maçlarından oluşturduğum iki maçlık bir kupon paylaşacağım. Toplam oranımız 3 ve geçen paylaştığım son videomda da paylaştığım kuponumuz geldi. Oynayan arkadaşları tebrik ederim. Orada da ortalama 2.80'lik bir oran yapmıştık 3 maçtan ve 3'ünü de bilmiş olduk. Kazanan arkadaşlar tebrik ederim. Videoya geçmeden önce, tahminlere geçmeden önce kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Ve bu tarz içerikleri daha fazla istiyorsanız da yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayınız arkadaşlar. Hemen kuponlarımıza yapmaya geçelim. İlk maçımız PAOK Banja Luka mücadelesi. Bu maçta ben arkadaşlar ilk yarının en az 2 gol olacağını düşünüyorum. İlk yarıda iki takım da hızlı oynayacaktır. Özellikle PAOK geçen seneden de hatırlayacağınız üzere maçları genelde gollü geçiyordu. Ve bu maçta da gol bulacağını düşünüyorum. İlk yarıda en az 2 gol çıkacaktır diye düşünüyorum. Yani riske girmek isteyen arkadaşlar ilk yarı 1 ve 1.5 üst de diyebilir. Ama ben o şekilde demiyorum. Direkt ilk yarı 1.5 üst demek istiyorum. 1.72 oran gayet güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. İkinci maçımız Ludogorets Dinamo Minsk. Bu maçta da iki takımın da form durumuna bakacak olursak iç sahada Ludogorets çok iyi. Deplasmanda Minsk çok iyi durumda. Ve gol açısından da bir sorun yok. Her maçları genelde üst bitmiş, gollü geçmiş. Bu maçta da ilk defa karşılaşacaklar bu iki takım birbiriyle. Ben burada arkadaşlar iki takımın da gol bulacağını düşünüyorum. Ve karşılıklı gol var demek istiyorum bu maça da. 1.76 oranımız iyi bir oran. Bu şekilde iki maçı da oynarsanız güzel sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Umarım yarın tekrardan bu saatlerde yeni bir kupon yapmak için karşınızda olacağım. Sizler de yorumlar kısmına başka ne tür videolar istersiniz iddaa açısından, kupon yapma açısından yorumlara belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinize bol şans diliyorum.